Muharrem abi 3 kilo yöneteceksin onu. Kalmıyor başka.
Evet.
Ondan sonra ünleniyorsun.
Çok değerli Karamürsel'imizin ses sanatçısı Burhan Aslan.
Aynı zamanda yorgancı üstadı.
Ya olsun, önemli değil. Yani iki tane sanatım var.
40 yıllık yorgancı biliyorsunuz.
Yani kaç tane sanatım var hariçten?
2 tane.
İki tane de bir yorgan.
Gündüzden yorgan, akşamları kafe, program, televizyon.
Evet, farkındayım zaten. Evet, yanımızda da çok değerli hocamız Muharrem Erdoğan Bey.
Muharrem Erdoğan Bey.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bugün güreşleri var Muharrem hocamızın.
Hamdolsun efendim. Teşekkür ederim. Efendim?
Ende ekecek. Bugün güreşleri var.
Yarın.
Var. Var değil mi efendim?
Yarın pardon.
Vay efendim.
Yarın Hendek'e gidiyoruz.
İnşallah hayırlısı olur inşallah.
Güreşe.
Bol. Burhan Aslan Bey'in biricik oğlu.
Evet küçük oğlum.
Küçük oğlu.
Anıl Aslan.
Evet Burhan Bey, ne diyorsunuz bir şarkı? Bak senin için geldim ta oralardan buraya canlı yayın.
Valla teşekkür ederim de bugün program var. Sakarya'ya gideceğim.
Olsun olsun, sen Karamürsel için yaparsın.
Karasu beni bekliyor. 2 tane düğünüm, 2 cemiyetim var. Pazar akşamına kadar.
Şimdi Karamürsel'imiz
Onun için detaylı olmasın.
için bir şarkı söylersiniz artık.
Canlı yayın mı? Canlı yayını açtım ya, bunu açtım.
Yar benden başkasına sevdalanırsan eğer, kız benden başkasına sevdalanırsan eğer, o beyaz gelinliği giydiğin anda geber, giydiğin anda geber. Çok oldu ağladım, çok oldu yalvardım, çok oldu kitapsızı gece sayıkladım. Çok oldu ağladım, çok oldu yalvardım, çok oldu geceleri seni sayıkladım. Arayan var, müsaade ederseniz.
Ya ben yorgancıdayım.
Tabii tabii tabii.
Telefon televizyon yok ki.
Alo.
Hadi.
İyi, tam canlı yayında aradım. İyi, geleceğim bugün oralara.
Vay. Nasıl?
Mersin canlı yayın yapıyoruz.
Hep şampiyon görüyorum sizi efendim.
Kestim. Ne yapıyoruz?
Evet.
Maşallah yani.
Bu sene 3 tane kupa aldık.
İyi, geleceğim bugün, geleceğim.
Çok iyiyiz.
Kalacağız.
Altyapılarda.
Evet.
Önümüzdeki sezona bakacağız şimdi. Şu anda idmanlar başladı.
Evet.
Ne diyorsun ya?
Yakında hazırlık maçları falan.
<laughs>
Lige hazırlanacağız.
Vay maşallah. Böyle devam. Ben nereye baksam hep böyle idman yurdu yani hep böyle önde gidiyor görüyorum.
Ya.
Evet.
Maşallah yani maşallahınız var.
Evet. Maşallah.
İnşallah yani başarılarınızın devamını
Yavrum doğru, ben sana inanıyorum da o kadar para yok üzerimde şimdi ya.
Hocalar, yönetim hepimiz uyum içinde çalışıyoruz.
Bir yere çıkmadım mı?
var. Çok güzel bir şey gerçekten.
Karamürsel'e iyi bir hizmet getirmek istiyoruz.
Ya ben sana şimdi ben bir 200 lira atarım sana şimdi, yok üzerimde.
İleride büyük şampiyonluklar bekliyor sizden.
200 lira para yok üzerimde.
Evet.
Bir yere çıkmadım ben şimdi.
Yani bari hiç olmazsa kimse çıkamadı, siz Süper Lig'e çıksaydınız.
Tamam. Tamam.
Yani gerçekten çok süper bir şey olacak.
Tamam. Önemli değil, önemli değil.
Karamürsel'imizi düşünebiliyor musunuz?
Onda, ya fark etmez.
Biz altyapıya önem veriyoruz.
Tamam 200 atarım ondan
Üst yaş gruplarını Karamürsel Spor altında toplanacağız.
ya.
Orada devam edeceğiz.
Şu anda canlı yayın yapıyorum Emin abi.
İnşallah. İnşallah efendim.
Telefonda Karamürsel sokakları çekiyor beni. Araya açtım bak sana cevap veriyorum. Biraz sonra gelince konuşuruz.
Vay. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Arada yani şimdi
Arkadaşlar devam ediyor mu?
evet, devam ediyor.
Tamam şimdi kapatıyorum.
Tamam.
Döneceğim. Şarkımı devam edeyim mi?
Tabii tabii ya, ne demek ya şarkı.
Ses sanatçı duymaya geldik. Sen şarkı söyleyeyim mi diyorsun?
Akrepler mezarına, kız mezarın kazılsın. Akrepler odasına, kız mezarın kazılsın.
Kana çıkmıyor benden. Karamürsel sokakları yazacağım ya.
Gelenin olsun ama okuyanın olmasın. Çok oldu ağladım, çok oldu yalvardım. Çok oldu geceleri seni sayıkladım. Çok oldu ağladım, çok oldu yalvardım. Çok oldu geceleri seni sayıkladım. Sana aşkım diyemem, Allah alsın canını. Sana sevdam diyemem, Allah alsın canını. Kurusun damarlarım, Allah alsın canını. Allah alsın canını. Çok oldu ağladım, çok oldu yalvardım. Çok oldu geceleri seni sayıkladım.
Bayramda tıkla.
Vay eline sağlık, ağzına sağlık. Gerçekten çok
Size sağ olun.
Hani dolar aşağıda çıkıp çıkar o ya.
güzel. Gerçekten maşallah. Yani var ya iki işi birden yürütün, size helal olsun.
Evet, bu yaştan sonra.
Bir estağfurullah, yaşın önemi yok. Önemli olan bu yani ne bileyim ben insan.
Yeni bir şarkım var bir tane. Bunu söylemedim sana. Yeni bir sıfır daha şarkı.
Buyurun.
Gene açtım defteri, bir şeyler karaladım. Sevdalık ede ede ömrümü yarıladım. Sevdalık çeke çeke ömrümü yarıladım. Uşaklar bu dünyanın hepten çivisi çıkmış. Elleri meyhaneler beni sevdalık yıkmış. Nasıl, güzel mi?
Vay vay vay. Süper ya vallahi. Ya sesiniz gerçekten yanık güzel yani ne bileyim.
Maçkalıyız. Maçkalıyız. Örneğin şu gırtlağım benim. Nereden bu başladı?
Maşallah ama.
Nereden tutuldum biliyor musun? Bak. Yeni bir sevda ettim. Orası bitiyor zaten Maçka diksiyonu. Bir numara evleri girer rüyalarıma. Uyumam geceleri. Ah Ulusoy Ulusoy, çaldın kornallarını, aldın gittin yarimi, yıktın dünyalarımı.
Vay vay maşallah.
Maçlarda var arkadaş orada nasıl
Gerçekten.
Sevgili Kenan abimiz, çaycının kralı.
seyirci topluyor.
Bunun gözleri çok güzel.
Teşekkür ederim.
Selam olsun Karamürsel'i gençlere gitsin bu şarkı. Tüm saygı misafirlerimiz, izleyenler her ne kadar kimler varsa sevgili Karamürsel'in insanlarına gelsin bu şarkı özellikle. Hani beni Burhan abisini bilsinler yani. Burhan abisini bilsinler.
Muhakkak tabii ki.
Bak çifte telim de vardır benim ha. Karadeniz çifte telisi. Ankara bağları mı güzel, bu mu güzel? Bak. Şanstan yana şanssızım, ikbaldan ikbalsızım. Ne gelir senden gelir, ben de senin kulunum. Çare sende Allah'ım, derman sende Allah'ım. Ellere verdiğinden bana da ver Allah'ım. Veren sensin Allah'ım, yazan sensin Allah'ım. Ellere verdiğinden bana da ver Allah'ım. Evet. Evet hemşerim.
Yorganını dik, yorganını.
Diyoruz abicim.
Selam. Aleykümselam.
Mürekkepin bitmez ki, kalemin kırılmaz ki. Bana da yaz Allah'ım, defterin kapanmaz ki. Yazan sensin Allah'ım, çizen sensin Allah'ım. Ellere verdiğinden bana da ver Allah'ım. Veren sensin Allah'ım, yazan sensin Allah'ım. Muammer Hoca'ya verdiğinden bana da ver Allah'ım. Tabii böyle müziksiz olmuyor.
Vay vay hocam ne diyor? <laughs>
Teşekkür ediyorum bize her ne kadar kimler izliyorsa. Yorumlar var mı?
Şu anda yorumlar yok. Şimdi takip var efendim.
Gelir. Abi iyisin.
Kim?
Önümüzdeki hafta vereceğim yorumları Allah'ın izniyle.
Vay hocam.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Gerçekten ağzına sağlık.
Yeter, kapat kapat.
Gerçekten süper.
Siz de sağ olun.
Hadi ben burada canlı yayını kapatalım.
Hadi benim pamuğu at.
İlerleyen saatte inşallah tekrar size yaklaşırız.
Abi ne demek, ne demek.
Sağ ol.
Bu akşam program var, sesimi fazla alamıyorum.
Çok.
Kusura bakmayın.
Tabii tabii onun için dedim zaten. Hadi herkese hayırlı günler dilerim.